Arkadaşlar ben de arkamda zıplıyorum ama tadını alacağım. Şurada tadını alıyor.
Arkadaşlar, Serra'ya daha önce ablası söz vermişti mevsimler videosunda. Yağmur yağınca dışarıya çıkarız, su birikintilerinde zıp zıp yaparız diye. Serra da şu anda yağmuru görünce hemen ne yaptın Serra?
Zıplıyor.
Sokağa mı fırladın? Serra, biraz konuşur musun bize?
Ben zıplıyorum.
Yağmurla ilgili şarkı söyleyelim mi? Serra. Serra, yağmurla ilgili şarkı söyleyelim mi?
Evet.
Yağmur yağıyor.
Şimdi ben şimdi bunu yağmur yağıyor. Ondan sonrasını
Sen ne yapıyorsun öyle yağmur sularında Serra? Serra, nereye gidiyorsun? Serra çok fazla üstünde ıslandı. Sen çok özgürce koşuyorsun ama ne olacak böyle? Eyvah eyvah. Gel gel bu tarafa gel. Serra. Serra gel kızım. Koş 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 koş. Oo, düştün galiba. Serra, bir şey söyleyeyim mi? Yağ yağmur yağıyor şarkısı hiç söylemedin.
Yağmur yağıyor. Sana
Sonra? Serra buraya... Serra güzelce söyle.
Ayak camdan bakıyor.
Serra çok zıp zıp yaptın. Serra çok koşuyorsun. Serra su... Ne yapıyorsun suyun içinde? Serra zıp zıp mı yapıyorsun?
Ha!
Serra yağmur yağıyor, seller akıyor söylesene. Serra. Ay Serra çıldırdı. Serra çok güzel yağmur yağıyor değil mi?
Çok güzel yağmur.
Mutlu oldun mu? Ay çok zıp zıp yapıyorsun ya.
Ama avuçta çok var.
Efendim? Hayır hayır, elimizde değil. Zıp zıp yap bakalım. Oho. Serra çok özgürce koşuyorsun. Güzel mi yağmur?
Ama
Yavaş yavaş yavaş. Çok güzel. Koştur koştur koştur.
Aman çocuklara.
Arkadaşlar benim yağmurda çok muamelesi var.
Sen zıplıyor musun?
Arkadaşlar bakın havuz, havuz çok kadar köpüklü köpüklü.
Yağmur yağıyor havuza da değil mi Serra?
Evet bakın köpüklü köpüklü.
Evet, havuza girelim mi şimdi?
Girmiyorum.
Ne yapalım?
O kapalı.
Tamam o zaman Serra, biz yağmurda çok eğlendik. Şimdi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı aşkım?
Bye bye.
Bir bak bana ama.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Bye bye.